Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki adeta kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü Türkiye futbol tarihinde bir devrim yaşanacak gibi görünüyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, hazır olun çünkü sarı lacivertli ekip sıra dışı transfer hamleleriyle sahalara damga vurmaya hazırlanıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin, çünkü bu transfer dalgası tüm Türkiye'yi sarmadan siz de bu heyecanın bir parçası olun. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, Avrupa'nın en gözde yıldızlarından biri olan yirmi dört yaşındaki İspanyol forvet Alejandro Garcia için Real Madrid ile kıyasıya bir pazarlık içerisinde. Piyasa değeri tam tamına altmış beş milyon euro olan bu süperstar, geçen sezon La Liga'da otuz sekiz maçta yirmi iki gol on asist yaparak adeta bir canavar performansı sergilemişti. Real Madrid'in seksen milyon euroluk bonservis talebine rağmen Fenerbahçe, yetmiş beş milyon euro civarında bir teklif sunmayı planlıyor ve bu teklif, Mourinho'nun bizzat devreye girmesiyle daha da güçlenmiş durumda. Efsane teknik adamın, Alejandro benim için bir maestro ve Fenerbahçe'yi Avrupa'da zirveye taşıyacak oyuncu açıklamaları tüm camiada büyük heyecan yarattı. Şimdi gelelim asıl şoka. Porto'nun yirmi yedi yaşındaki orta saha fenomeni Lucas Carvalho için sarı lacivertliler, tam elli milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Lucas, geçen sezon kırk iki maçta on iki gol on sekiz asistle takımını adeta sırtlamış, defansif orta sahada gösterdiği mücadele ve pas isabetiyle de Avrupa'nın radarına girmişti. Mourinho'nun, bu oyuncu bizim projemizin kalbi olacak, hem defansif hem ofansif yönüyle devrim yaratacak sözleri, Fenerbahçe'nin bu transferi kesinleştirmek için nasıl bir kararlılık içinde olduğunu gösteriyor. Üstelik Galatasaray ve Beşiktaş gibi rakip kulüpler de Lucas için devrede ama Fenerbahçe'nin mali gücü ve Mourinho faktörü bu yarışı önde götürüyor. Ve işte en büyük sürpriz. İngiltere Premier Lig'de fırtına gibi esen yirmi bir yaşındaki sağ bek Jack Thompson, West Ham United'dan tam kırk milyon euroya sarı lacivertlilere transfer olma yolunda. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunda otuz altı maçta yedi gol on beş asist yapan bu yıldız oyuncu, hem savunma hem hücumda gösterdiği performansla Mourinho'yu büyülemiş durumda. Hoca Jack benim uzun zamandır takip ettiğim bir yetenek, Fenerbahçe onunla Avrupa'da şampiyonluklar kazanacak diyerek taraftarları şimdiden coşturdu. Bu transferle beraber Fenerbahçe'nin defans hattı inanılmaz güçlenecek ve rakipler karşısında adeta duvar örülecek. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bir başka bomba gelişme daha var. yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu Rafael Silva, Sao Paulo kulübünden tam otuz beş milyon euroya kiralanacak ve satın alma opsiyonuyla anlaşma sağlanacak. Rafael, geçen sezon otuz maçta on gol on dört asist ile takımının lideri konumundaydı ve piyasa değeri otuz sekiz milyon euro civarında.
Mourinho'nun, bu adam sahada bir dev, hem tecrübesi, hem de oyunu okuma becerisiyle Fenerbahçe'yi bambaşka bir seviyeye taşıyacak sözleri transferin gerçekleşme ihtimalini iyice artırıyor. Ayrıca, bu transfer rekabetinde Flamengo ve Palmeiras gibi Brezilya devleri de devredeydi, ancak Fenerbahçe'nin cazip teklifi ve Mourinho'nun ikna gücü her şeyi değiştirdi. Şimdi gözlerimiz on sekiz yaşında genç kaleci Mateo Ruiz üzerinde. İspanya'nın Valencia kulübünden yirmi milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilmesi beklenen Mateo, geçen sezon yirmi beş maçta kalesini gole kapatmayı başardı ve piyasa değeri hızla yükselen bir yıldız adayı. Mourinho Mateo için, bu genç kaleci geleceğin dünya klasmanı, onunla uzun yıllar şampiyonluklar kovalayacağız dedi ve transferin tamamlanması için büyük çaba sarf ediyor. Kaynaklar, rakip kulüplerin genç Mateo için devreye girdiğini, ancak Fenerbahçe'nin finansal gücüyle ve Mourinho'nun projesiyle ön planda olduğunu belirtiyor. Son olarak, yirmi altı yaşındaki Fransız stoper Lucas Dupont için de kulüpler arasında adeta bir savaş var. Dupont, geçen sezon otuz sekiz maçta beş gol üç asistlik performansıyla defansın bel kemiği oldu ve piyasa değeri kırk beş milyon euroya yükseldi. Mourinho'nun, "Lucas bizim defansımızın yeni lideri, onun varlığıyla rakiplerin şansı çok azalacak" açıklaması, Fenerbahçe'nin bonservis için kırk sekiz milyon euro teklif ettiğini ve bu rakamın pazarlıkla elli milyon euroya kadar çıkabileceğini ortaya koyuyor. Rakip kulüpler P S G ve Bayern Münih de bu transfer için yüksek teklifler sunarken, Fenerbahçe'nin hem parası hem de Mourinho'nun etkisiyle avantajlı pozisyonda olduğu gelen haberler arasında. İşte böyle arkadaşlar, Fenerbahçe adeta transferde tarihi bir patlama yapmaya hazırlanıyor. Alejandro Garcia, Lucas Carvalho, Jack Thompson, Rafael Silva, Mateo Ruiz ve Lucas Dupont gibi süperstarlar, sarı lacivertlilere gelmek için sıraya girmiş durumda. Mourinho'nun bizzat takımıyla ilgilenmesi, mali gücün zirveyi zorlaması ve rakip kulüplerle kıyasıya rekabet derken önümüzdeki sezon Fenerbahçe'nin sahalarda sarsılmaz bir güç haline geleceğini şimdiden söyleyebiliriz. Taraftarların heyecanı dorukta, sosyal medyada gündem Fenerbahçe'nin bu inanılmaz transfer hamleleriyle çalkalanıyor. Bu oyuncuların her biri transfer edildiğinde, takımın oyun stili ve başarısı bambaşka bir boyuta taşınacak ve Avrupa'nın sayılı devleri arasına girmek hiç zor olmayacak. Önümüzdeki videolarda, bu transfer süreçlerinin detaylarını, oyuncuların adaptasyon sürecini ve takım içindeki rollerini tüm açıklığıyla anlatmaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden bizi izlediğinizi paylaşın. Çünkü Fenerbahçe'nin bu devrim niteliğindeki transfer serüveninde hep birlikte olacağız. Şimdilik bu kadar, bir sonraki videoda çok daha çarpıcı haberlerle karşınızda olacağım, sakın kaçırmayın.